Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Oyuncu Çocuk. Bugün sizlerle birlikte The Hive, Minecraft The Hive sunucusunda Hide and Seek oynuyoruz. Arkadaşlar, Hide and Seek uzun sürdüğü için şöyle yapacağım. İki tur Hide and Seek, iki turda Murder Mystery yapacağız arkadaşlar. Bayağıdır yoktum. Özür dilerim çünkü işlerim çıkmıştı. İşlerim çıktığı için de video atamadım. Ama merak etmeyin, daha sık video gelecek. Eski günler gibi. O zaman hemen oyunumuza geçelim. Fıyım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda hala Seek'teyim arkadaşlar. İlk turumuza gireceğiz. Oy, karakteri keser misiniz arkadaşlar? Çok tatlı. Evet, ne olalım? Ne olalım, ne olalım, ne olalım? Ben burada Dark Metal Trust olmuştum ve hemen kaybetmiştim. O yüzden Quartz olacağım. Aa, çok tatlı. Adamın karakteri çok tatlı. Evet, bakalım. Burada Quartz çok kullanılmış. Quartz'ta iyi şeyler yapabilirim. Böyle bir şöyle geçebilirim mesela. Hiç belli olmam bence buradan. Orada iki kişi kaçıyor. Oo, orada birisi var. Arkadaşlar, ben bu oyunu, yani ben Hide and Seek oynadığım zamanlar şöyle yapıyorum. Aralarda uyumlu bulduğum zaman hemen oraya giriyorum. Hiç hareket etmiyorum. Etrafı izliyorum. Son saniyelerde de kendime çok güvenirsem o zaman dışarı çıkıyorum. Ama o da son saniyelerde arkadaşlar. Tabii siz isterseniz yapmayın. Ben yapmayacağım mesela. <laughs> Videoda olduğum için. Yani çok da kaybedecekmiş gibi görünmüyor. Yani çok aradayım. Böyle yani adam göremeyebilir yani. Şanslıysam göremez. <laughs> Arkadaşlar bilgisayarda normalde bilgisayar videosu gelecekti arkadaşlar. Facecam'le bir video olacaktı. Fakat bir sıkıntı oldu ve benim videoda sesim çıkmadı. Üstelik bir de facecam'im gözükmedi arkadaşlar. Bu yüzden normalde bilgisayarda Minecraft yapı kapışması videosu gelecekti fakat gelemedi. Benim yüzümü görecektiniz. Tabii ama gerçek yüzümü görecektiniz ama başka bir şekilde görecektiniz. Belki beni eski kanalımdan tanıyabilirsiniz. Metehan Oyuncu Doge'leri. Belki oradan tanıyabilirsiniz. İşte o benim. Bu yeni kanalım. Umarım beğenirsiniz videolarımı. Evet. Şimdi 2 dakika kalmış. Arkadaşlar vallahi bu oyunda ben şu kılıç gelince cesurluk yapmıyorum. Mesela benim bir arkadaşım var arkadaşlar. Arkadaşım böyle kılıç geldi mi? Mesela diyelim ki vurdu ya birisi size yakalamak için. Çocuk saldırıyor böyle. Yani kılıçla vuruyor böyle. Öldürmeye çalışıyor. Bazen öldürebiliyor. Ama bazen öldüremiyor. Kaybediyor. Biraz adaletsiz oluyor ama. Yani çünkü saklananlara tahta kılıç geliyor. Bulanlarda demir kılıç var. Ki demir kılıç bildiğiniz gibi daha fazla vuruyor. Ama arkadaşım böyle dodge'luyor falan, yani dodge'luyor dedim. Böyle adamın vuruşlarını ıskalıyor falan. Yani adamın böyle vuruşlarını ıskalayıp başka bir yerden gelip vuruyor. Oh, biz konuşurken asla yakalanıyorduk yalnız. Şu anda 3 kişi kaldık. Birisi de benim. Herkes şu anda yanımdan geçiyor ama fark etmiyorlar. 2 kişi kaldık. Hiç araya girip bakmıyorlardı yalnız. Hiç bu araya girmediler şu an. Evet arkadaşlar şu anda bir tek ben varım. Şu an herkes beni arıyor.
Yay, kazandık. Aha. Artık prolaştım bu oyunda oynaya oynaya. Evet, ikinci turumuz. Tur böyle <laughs> shift yapabiliriz. Arkadaşlar Huzur bu video biraz daha uzun olacak. Aha, ne olayım? Karpuz olayım. Herkes sever karpuzu. Aa, biz bu evin içindeymişiz. Oo, karpuz satan dayıların tezgahı. Nereden aklıma geldiyse artık. Ya biraz fazla açıkta oldu ama. Yok yok, çok açıktayım ben. Oy, adam beni fark etmedi. Son anda dönüştüm burada. Ya burada fark edilmek biraz kolay olabilir belki ama. Ya fark etti ya. Ya ama çok açıkta duruyorum. Ben niye buraya geldiysem. Neyse, şimdi adamları yakalayacağım. Şu adam bu haritayı iyi biliyor yalnız. Önümdeki. Bu birine benziyor. İlk baştaki doğal da beni orada bulmazsa şey yani atlayabilirdi. Ama atlamadı. Demek ki bu adam haritayı biliyor. Bilmeseydi beni orada yakalamaz zorlar. Bir dakika ya, ben bu haritayı biliyor gibiyim sanki ama. Aa bak, burada da karpuz varmış. Keşke buradaki karpuzlara gelseydim. Var, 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 var. Bakalım bana karşı direnecek olacak mı? Ben hiç, yani şu ana kadar bana hiç direnen olmadı. Bu kadar hızlı iki kişi mi kaldı cidden?
Bunlardan biriymiş arkadaşlar. Bakalım hangisi? Buradaymış. Şimdi nerede olabilir? Bu. Bu. Nerede bu ya? Aa, kazandım. Evet arkadaşlar, şimdi hemen ben Murder Mystery'e geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Geldim şu anda. Evet. Daha demin video başarısız oldu. Normalde orada Murder Mystery oynadım ve internetim gitti videoda. <laughs> Videoda internetim gittiği için de video iptal oldu. Ben de fark etmemişim. Evet, o yüzden normalde hiç oynamamıştım. İlk defa o zaman oynadım. İki tur oynamıştım onda da. Ha, ne güzel, yüksekten düşünce canımız gitmiyormuş. İşte benim o ne? Ne? Ben ama böyle olduğunu hiç bilmiyordum. Aa, ne oldu ya? Galiba katil ve şerif oyundan çıktı. Ana, şansa bak ya. Bir video bozulur. Sonra bir şey olur. Yani bir video bozulur. Bir ilk turu kaybederim yanlışlıkla. Aha. İlk video denemesinde bu haritada oynamıştım. Hatırladım bu harita. O. Oo. Katil galiba şu anda stratejik oynuyor diyecektim. Takır takır kesmeye başladı. Aha, şerif öldü. Hayda. Yeni şerif geldi. Demek ki silahını buldular.
Şerif'in silahını buldular. Ya ben de nereye saklansam? Şöyle saklanayım. Ya da yok. Daha güvenli bir yere saklanmalıyım. Daha güvenli, daha güvenli, daha güvenli. Neresi olabilir? Burası, buradan açık mı? Evet, açık. Aa, game over mı? Ama neden? Ben yaşadım. Evet, beni saymıyor. Evet arkadaşlar, haritamız bence Backrooms olsun. Güzel haritaya benziyor. Du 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 du. Bakalım ne olacağız? Ha, Backroom seçilmiş. Ne olacağım? Innocent. Peki. Severiz. 3 coins'e bu da hediye var. Kardeş, korkutma beni. Vallahi ben koşarak kaçacağım direkt. Bak çocuk, bana vurma. Sen de ölür. Adam benden şüpheleniyor da ben değilim ya. Ben o zaman zaten direkt üstüne koşardım. Bu ne? 3 coin. Bu ne? Bana bir şey geldi. Ama game over oldu. Tam aldım, game over oldu ya. Evet arkadaşlar, son turumuza geçiyoruz. Bugünün son oyununa geçiyoruz. Şimdi bir haritayı seçelim. Kroma. Envanter açılıyor mu? Evet, açılıyor mu? Ha.
Ama istemem. Evet arkadaşlar. Garip bir harita seçildi. Bakalım ne olacak son turda. Innocent. Peki. Saklanacak bir yer olsa çok iyi olur. Mesela şuraya saklansam. Belki üstte olduğum için fark etmez beni katil. Şerif ne öldü ya? Ama neyse ya. Erkek adam etrafta geziniyor dayıcım. Dayıcım bak. Bak. Ben sana bir şey yapmayacağım. Dedim ben katili bile değilim ki. Ne yapabilirim ki en fazla. Abi. Şöyle bir yapayım ya. Daha hızlı gidelim. Du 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 du. <laughs> Allah, bu da bizi ölmüş. Kaç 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 kaç. Ay. Evet, şu anda videoya devam ki. İyi ki buraya atladım. Arkadaşlar önceki video kaydında ne şey olmuştu. Aha da bu suya düşmüştüm ve evet o suya düşmüştüm ve ölmüştüm. Üzülmüştüm sonra da. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşürüz.